Arkadaşlar. Ben Derin Yücel. Bugün sizlerden bir oyunumda oynadığım şey yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu arada kanala başlamadan önce lütfen kanalımıza like ve abone olun. Tam bu videoya 200 like gelirse bu videonun yeni serileri gelecek. Şaka şaka. Like'a gerek yok arkadaşlar. Neyse başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgisayar oynuyordum ya arkadaşlar. Bir yorum, bir şey geldi. Ama bir bakayım. Neymiş? Sorun neymiş? Bir sorun neymiş? Abi. Kameralara girmek isterseniz bu yanına mouse'a basın. Tamam, basıyorum. Oha, gerçekten kamerasına girdim. Arkadaşlar çıkmak için kılıcı, bu kılıcı elimle birkaç saniye tutuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam buraya geldik. Tam şunun üstündeki şey basınca geri gelir. Ne oluyor ya? Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir gelişim yaptım. Karpuzlarımı bir toplayayım. Gelmiş 5 var. Bu da benim köpeğim Holly. Holly ne haber kutucuğum? O sen de bir elini yıkayayım ya. Sabah sabah. Neyse önemli değil ya. Pek önemli bir şey değil zaten. Düşündüğüm şey. <laughs> Bilgisayarın geziyorum da. Acaba kamera kayıtlarında bir şey mi var? Dur arkadaşlar. Gerçekten bir ses var. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben bir bokum. Oha! Evimi köylüler basmış. Baskın mı yapacaksınız siz arkadaşım? Neyse ben size gününüzü göstereceğim ya.
Ne diyordun?
Kılıcı alalım, birkaç saniye bekleyelim.
Ya benim Karakol Sokağı'nda 2-3 tane ev var.
Tamam, bekledik. Buraya bir de kapıyı açıyorlar ya izinsiz.
Oradan şeyler kalmış. Eski bir Murat Belge falan.
Ya ne yapıyorsun abicim?
Oranın eskiden eczaneymiş. O falan kiralasın işte.
Bakıyorsun direkt ya. Hoy hoy. Çabuk şunlara bir işel bakalım inşallah.
Yani şöyle orayı ucuza tutmuşlar.
Salma kötü olur.
Orada bir ha, orayı köşkü sonradan Kocacıyı tutmuşlar.
Vallahi şimdi bunlar nereye geldi bana ya?
Köşk.
O zengin olduk desene. Köylüleri bastı. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar bu köylüleri tabii ki de ben yaptım. Ama güzel oldu. Bunlar yeni yeni komşularımız. Size bir ev uygun gider mi? Evler uygun gider mi? Bakalım. Sandığımızda bir şey kalmış mı? Nerede bakalım? Oğlum mısır mı bakalım? Sandığımızda ne var? Ve
Dayko.
bunların toprakla yapıldığını mı yapılıyor mu diye bunları denemiştim arkadaşlar. Bunlar toprakla yapılıyor mu yapılmıyor. Zaten arkadaşlar şöyle Dark Oak Door. Arkadaşlar tabii. Ya ben hepsini besleyecek kadar yemeğim yok.
Dayko bir ablamı arayalım ya. Ha.
Ya ben bunlardan takas mı yapayım ya? Takas yapayım, ne yapayım ya? Zaten başka ne yapmam bekliyorlar? Bu köylüler şaşkın mı? Evet. Senden bakalım bir şey paylaşıp 10 second no say. Yürü sen neysin? Sen nesin? Sen misin? Bak 6 deriyi sevdim. 700 minut ama şey sevmedim ya. Sen nesin? Pazarcı mısın ne? Anne ya bu pazarcı. Pazarcı. Neyse ben dışarıdaki. Aynen tarlacı ya. Ben de bir sürü tarlacıyım ben. Bak ikisini esnaflar. Püşmüş. Bir de 6 şöyle bir 6 tane tamam. Ama bir tane. Neyse arka abi ya sen sevmedim. Sizi ne yapayım ya arkadaşlar? Onlara bir iron golem yapsam. Demir daha bulacak. Bile bulacak yapayım. Hayda herkes benim önüme giriyor. Herkese yetecek kadar fırınım var, merak etmeyin. Köylülerciğim. Herkese yetecek kadar fırınım var. Karpuzlar da var. Bu karpuzları ne yapacağım? Ben biraz inek avlayacağım ya. Bu aynı zamanda bu altın kılıç aynı zamanda insanları öldürmeye de işe yarıyor.
Böyle bir ayar yaptım. Arkadaşlar. Aa, köylü. Köylü senden de trade yapamayız şimdi. Yine akciğer. Yine akciğer. Domuz seni öldürsen bir şeyler misin acaba? Şaka şaka. Sormayacağım gitti. İsim bile. Ha, sen bana hiçbir şey olduğunu anlamazsın bile. Anlamadan öldürdüm. Öldürdüm. İyi ki. Şöyle fırınımıza gidelim de. Bu bölüm bayağı bir uğraşacağız. Bakın bir şeyler yapabilir miyim bari? Değil. Benim burada bir crafting table'ım varsa 10 numarayım. Evet. Ne haber kucuk? Arkadaşlar ya ben bayağıdır bu yani bu ev bu kadar ondan aldım anlamayanlar yoksa şimdiden öncelerden cooked food. Dur ya ben tavuk yapayım bugün. Bugün yemekte bir tane tavuk olsun. Yani güzel olur. Aslında arkadaşlar evde tavuk var. Kim tavuk ister bakalım ki olurlar. Kim tavuk ister? Koyuyorum vallahi tavuk. Tavuğumuzu koyduk. Ha bir de şurada var. Tavuğu kim yer bakalım? Biliyorum bifteği kim, biftek var mı ya elim? Bir inek öldürsem harika olur arkadaşlar. Neden söylüyorum? Çünkü benim çok ama çok bifteğe ihtiyacım var da. Ay. Çünkü neden söyleyeyim arkadaşlar, ben şeyimi beslemek istiyorum. O da açtı. Şimdi karnı açtı. Şey ne deniyor?
Ha. Benim ne köpeğim. Gitmişler. Oo, bu hem de iyi ki. Bunları hiç pişirmeme gerek yok zaten. Büfteğe dönüştürmeme gerek yok. Sen böyle yersin. Zaten bir çıkın. Hadi gel bakalım buraya kuçu kuçu. Ödül hak ettin. 2 gündür yemek yemiyorsun. Sen de köpek etti. Günde bir büftek versem mi? Biraz fazla olur. Şaka şaka, veririm istediğim türlü. Şöyle girmeden önce şöyle. Şöyle. Hadi bakalım uçtuk yapar. Bir. Bay bay. Ben elimi yüzümü yıkayayım o şöyle ya. Hov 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 hov. Ne oldu ya? Buraları da halledeceğiz arkadaşlar. Vallahi birkaç bölümde. Burası garajım olsun diye için. Vallahi bir mod yaparım arkadaşlar. Buna da merak etmeyin. Modmen olurum vallahi ya. Hayır, yere düştüm, çayımı adım. 15 kişi yesem. Arkadaşlar Minecraft şarkısı bildiğiniz. Vurdum vurdum saymadım. Bakın bizde aynen crafting table var mıydı? O var. Evet ya. Bir crafting table'ımızı bir yerde arayalım. Hadi diğer sandıkta. Evet arkadaşlar alalım. Evet, crafting table gerçekten de burada çıktı. Çok kolay bulduk. Hadi bakalım. Şöyle şurayı bir çalışalım. Tık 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 tık. Vallahi üst kat için bunlardan girsek falan olur herhalde ya. Evet aynen 1.80 fazla oldu. O 50. Oh. Vallahi ben üst katı yapıyorum. Abicim ya ne biçim, neden oraya oluyorsun bir de? Bir de oraya geliyorsun. Abicim ya orası esas değil. Orası satılık değil. Orası sizin için olmaz. Aa, bunu bilmiştim. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar. Bye bye.